Merhabalar, bugün sizlerle un helvası yapacağız. Un helvası için bir kaşık tereyağım var, bir küçük kase sıvı yağım var, cevizim var bir küçük kase, bir bardak su bardağı, normal iki yüz milimlik su bardaklarından bir bardak unum var, bir bardak suyum var, bir bardak şekerim var. Öncelikle tencereme alıyorum. Önce bir bardak suyumu, kaynamasına gerek yok şekerin. Suyu önce eritmeye başlıyoruz. Şekerimizi güzel karıştırarak eritiyoruz. Aygazımı yaktım. Tencereme küçük bir kase sıvı yağımı koyuyorum. Bir kaşık tereyağımı koyuyorum. Tereyağım eriyecek. Eriyen tereyağıma bir bardak su bardağı unumu ekliyorum. Orta ateşte aygazımı sekiz dokuz dakika kavurmamız yeterli gelecek. Unumun rengi değişene kadar kavuracağım. Unum renk değiştirene kadar kavurmaya devam edeceğiz. Unumuzun gördüğünüz gibi rengi değişmeye başladı. Bir, bir iki dakika daha kavuracağız. İçine birkaç dakika önce cevizlerin bir kase kadar kırılmış, iri kırılmış cevizlerim var. Dövmedim, iri iri kırdım. Yerken dişimize gelsin diye onu da içine kattım. Evet. Suyumu koyacağım. Ama bu su üzerime patlamaması için, sıçramaması için suyumu bir seferde koyup kapağını kapatacağım. Daha sonra karıştırmaya devam edeceğim. Öncelikle buna dikkat etmek lazım. Çünkü kızgın tencereye koyduğum için şöyle birden koyup kapağını kapatacağım. Şerbeti çekene kadar karıştıracağım.
Üzerine bir peçete kapatıyorum. Buharıyla birkaç dakika, beş on dakika kadar dinlendirmeye bırakıyorum. Kaşığımızla şekil veriyoruz. Evet. Hepinize afiyet olsun.